En sıcak spor başlıklarını ekranlarınıza taşıdığımız Spor Magazin programı başlıyor. Bu hafta yine neler olmadı ki? Aşkına özel uçak jesti yapanlar, yeni transfer bombası patlatanlar, paylaşımlarıyla yine çok konuşulanlar ve tabii ki yeni aşklara yelken açanlar. Daha neler neler. Hepsini az sonra ekranlarınıza taşıyacağız. Hazırsanız başlayalım. Amerika'nın en büyük spor organizasyonlarından Amerikan Futbolu Ligi'nin şampiyonluk mücadelesi Super Bowl her yıl gündem olmayı başarıyor. 11 Şubat'ta gerçekleşecek Super Bowl'un devre arası şovundaysa Usher sahne alacak. Taylor Swift'in ise sevgilisi Travis Kelce'nin maçını izlemeye gelip gelmeyeceği ise merak konusu oldu.
Bu yıl 58. düzenlenecek Super Bowl mücadelesinde Kansas City Chiefs ile San Francisco 49ers karşı karşıya gelecek. 11 Şubat'ta gerçekleşecek Super Bowl'un devre arası şovunda ise Usher sahne alacak. Chiefs takımından Travis Kelce'nin kız arkadaşı ise Time tarafından yılın kişisi seçilen ünlü müzisyen Taylor Swift. Bir havayolu şirketi Chiefs takımının zaferinin ardından uçuşlarını yeniledi. Kansas City'den Las Vegas'a 6 ek sefer planlayan havayolu şirketi Taylor Swift'e gönderme yapmayı ihmal etmedi. Havayolu şirketi UA 1989 adlı iki uçuş planladı. 1989 Swift'in doğum yılı ve aynı zamanda albümünün adı. UA 2287 adlı uçuşsa Swift'in 22 adlı şarkısına ve Kelce'nin forma numarası 87'ye göndermede bulunuyor. Swift, Chiefs takımının zafer anında sahadaydı ve sevgilisi Kelce'ye sarılarak mutluluğunu paylaştı. Swift'in eğer Japonya'daki konserini zamanında tamamlarsa Super Bowl'daki maçı izlemeye geleceği tahmin ediliyor. Bu ek seferler sayesinde toplam sefer sayısı 40'a ulaştı ve yaklaşık 14.000 kişi Super Bowl'u izlemek için Las Vegas'a gidebilecek.
Profesyonel futbol kariyerini Suudi Pro Lig kulübü El Nasır'da sürdüren Cristiano Ronaldo, Georgina Rodriguez'le mükemmel ilişkisine devam ediyor. Portekiz Yıldız'ın son yaptığı jest şaşırtacak cinstendi. İşte detaylar.
Dünyaca ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo futbol kariyerini 2023'ün Ocak ayından bu yana Suudi Arabistan'da sürdürüyor. Portekiz Yıldız'ın Orta Doğu'daki macerasına sevgilisi Georgina Rodriguez de eşlik ediyor. Sık sık geziler yapan Rodriguez geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan'ın önemli şehirlerinden Medine'ye gitmişti. Burada dünyanın en büyük aynalı binası olan Maraya'nın önünde de poz vermeyi ihmal etmedi. 9740 aynalı panelden oluşan yapı, Alicia Keys, John Legend ve Usher gibi isimlerin müzik performanslarına ev sahipliği yaptı. Gün boyu Medine'de gezen Rodriguez bu anları sosyal medya hesabından paylaşmayı ihmal etmedi. Rodriguez'in paylaşımları Instagram'da binlerce yorum alırken milyonlarca kez beğenildi. Cristiano Ronaldo'nun sevgilisi Georgina bu kez de başka bir fotoğrafla gündeme geldi. Rodriguez tamamen boş bir yolcu uçağında rahatlarken çekilmiş video ve fotoğraflarını Instagram'da paylaştı.
Ronaldo'nun kız arkadaşı fotoğraflarda havayolu şirketi Flybeyond'u etiketledi. Söz konusu fotoğrafların ve videoların ardından Ronaldo'nun kız arkadaşı için uçak kapattığına dair yorumlar yapıldı. Rodriguez'in yolculuk için mi yoksa bir reklam filmi için mi tek başına uçakta yer aldıysa henüz belli değil.
İtalyan futbolcu Riccardo Saponara'nın ünlü popçu Soner Sarıkabadayı'ya olan benzerliği şaşkınlık yarattı. Bu benzerlikle ilgili ise Sarıkabadayı'dan gülümseten bir paylaşım geldi, izliyoruz.
Süper Lig ekibi Ankaragücü Hellas Verona'dan 32 yaşındaki İtalyan futbolcu Riccardo Saponara ile 1,5 yıllık sözleşme imzaladı. Ankaragücü taraftarında heyecan yaratan transfer aynı zamanda bir benzerliği de gözler önüne serdi. Saponara'nın ünlü popçu Soner Sarıkabadayı'ya olan benzerliği dikkat çekti ve sosyal medyada gündem oldu. Durumun farkına varan Soner Sarıkabadayı da Twitter hesabından Ankaragücü'nün yaptığı Saponara'nın ilk antrenman paylaşımını alıntıladı ve buraya kupalar kazanmaya geldim diye yazdı. Ankaragücü taraftarları Saponara ile Sarıkabadayı'yı bir araya getirmek için harekete geçti.
Basketbolcu Buğrahan Tuncer'le nikah masasına oturan Eda Ece şimdilerde bebek heyecanı yaşıyor. Eda Ece, Aslı Enver'den bebek konusunda kurs aldığını söyledi.
Basketbolcu Buğrahan Tuncer'le uzun yıllardır devam eden beraberliğini 21 Haziran'da evlilikle taçlandıran Eda Ece, şimdilerde hamilelik heyecanı yaşıyor. Habere göre oyuncu yüzü olduğu markanın partisinde hamilelik hakkında konuştu. Eda Ece'ye eşi Buğrahan Tuncer'in 3 çocuk istediği hatırlatıldı. Başarılı oyuncu, "Biz de 3 kardeşiz, kalabalık aileye alışkın. Bakalım sağlığımız, durumumuz her şeye el verdiği sürece inşallah güzel bir durum olur" diye konuştu.
Peki 3 diyor ama Buğra Bey, sizin düşünceniz nedir efendim?
Ben de bilmiyorum. Ben üç kardeşim.
Evet.
Kalabalık aileye alışığım. Bakalım sağlığımız, durumumuz her şeye el verdiği sürece <laughs> inşallah güzel de bir doğum olur tabii.
Doğumu Türkiye'de yapacağını belirten Eda Ece, hamilelik konusunda en büyük desteği Aslı Enver'den aldığını, "Şu an Aslı'dan kurs alıyorum, bilen insan anlıyor, çok yakın oturuyoruz kendisiyle, eşlerimiz de arkadaş oldu" sözleriyle ifade etti.
Arkadaşlarınızdan artık öneriler de gelmeye başlamıştır. Şunu şunu yapmanız lazım diye.
Evet. Ya şu an Aslı'dan kurs alıyorum mesela. Aslı'yla çok yakın oturuyoruz ve çok görüşüyoruz. Eşlerimiz de arkadaş oldu.
Bir dönem kariyerine İtalya'da devam eden Can Yaman'la aşk yaşayan Diletta Leotta, Türkiye'de oynadığı sırada Kıvanç Tatlıtuğ'a benzerliğiyle konuşulan Alman kaleci Loris Karius'a Leotta Ari ismini verdikleri oğullarına Ağustos ayında kavuşmuştu. Evlilik hazırlığına giren çiftten Leotta henüz hamileyken aldığı evlilik teklifini sosyal medya hesabından duyurdu ve "Size bu haberi vermek için biraz bekledim" notunu düştü.
Evlilik teklifi aldığını duyuran Diletta Leotta romantik karelerine "Evet dedim. Size söylemek için birkaç ay bekledim çünkü Loris ve ben mümkün olduğunca Aria'nın doğumunun duygularını yaşamak istedik. Bu fotoğraflarda yakalanan anda dünyanın en mutlu kadınıydım. Loris ve Aria ile birlikte" notuyla mutlu haberi sevenlerine duyurdu.
Juventus'un 18 yaşındaki Türk futbolcusu Kenan Yıldız'ın oyunda tanıştığı dünya ünlü şarkıcı Madison Beer'la aşk yaşamaya başladığı öğrenildi. İşte haberimizin detayları.
Görünen o ki Kenan Yıldız hem kariyerinde hem de özel hayatında zirveye oynuyor. Bu sezon Serie A'da 11 maça çıkan 18 yaşındaki futbolcu ünlü şarkıcı Madison Beer'ın gönlünü çalmışa benziyor. Twitch'te oyun oynarken tanışan ikilinin yaklaşık 2 aydır çıktıkları öğrenildi. Hatta 24 yaşındaki Madison Kenan'ı görmek için Torino'ya gelerek Juventus Empoli maçını izledi. Kenan Yıldız'ın ünlü şarkıcıyla aşk yaşaması Türk sosyal medya kullanıcılarını da coşturdu. Bazı kullanıcılar Arda Güler'in Real Madrid olayından daha büyük bir gururlanma yaşatmayı nasıl başardın be çocuk diyerek işi şakaya vurdu. Almanya doğumlu olan Kenan Regensburg ve Bayern Münih altyapılarında yetiştikten sonra 2022 yazında Juventus U19'a transfer oldu. Genç Yıldız 2023 yazında ise A takıma çıkmayı başardı. Serie A'da bu sezon 11 maça çıkıp bir gol kaydeden oyuncu Serie C B'de 7, İtalya Kupası'nda ise 2 karşılaşmada forma giydi.
Programımız hız kesmeden devam ediyor. Galatasaray'ın eski golcüsü Lukas Podolski çay videosuyla sosyal medyada gündem oldu. İzliyoruz.
2015-2016 sezonunda transfer olduğu Galatasaray'da 2 sezon geçiren ve taraftarların sevgilisi haline gelen Lukas Podolski sosyal medya hesabından paylaştığı çay videosuyla gündem oldu. Çay meraklısı ünlü futbolcu büyük beğeni topladı.
Sen çay verersen. Çay.
2022 Pekin Kış Olimpiyatlarında doping testi pozitif çıkan Rus buz pateni sporcusu Kamila Valieva 4 yıl müsabakalardan men edildi. Valiyeva'nın yer aldığı Rus takımın altın madalyasının Amerikan buz dansı takımına verilmesine karar verildi.
Buz pateninin tartışmalı yıldızı Kamila Valiyeva'nın yükselişi kısa sürdü. Pekin 2022 Kış Olimpiyat Oyunları sırasında 2 ay önce verdiği doping numunesinin pozitif çıkmasıyla gündem yaratan Rus sporcunun nihai cezası açıklandı. Spor Tahkim Mahkemesi CAS 17 yaşındaki Valiyeva'yı 4 yıl men etti. Pekin'de Rusya'nın takımlarda kazandığı olimpiyat şampiyonluğunda yaptığı dörtlü atlayışla tarihe geçen genç yıldız 4 gün sonra duyurulan doping testiyle yıkıldı. Yaklaşık 2 yıl süren davanın sonucunda Valieva suçlu bulundu ve olimpiyat altını geri alındı. 25 Aralık 2025'te pistlere dönebilecek Valieva, Milano'da düzenlenecek 2026 kış olimpiyatlarına katılabilecek.
Voleybolda Zehra Güneş ve Arina Fedorovtseva'ya güzellik konusunda ciddi bir rakip var. Beşiktaş'ın Fenerbahçe'den transfer ettiği Hilal Kocakara'ya bir bakan bir kez daha bakıyor.
Beşiktaş Ceylan Kadın Voleybol takımının başarılı yıldızı Hilal Kocakara aynı zamanda güzelliğiyle de dikkat çekiyor. 22 yaşındaki Hilal güzellik konusunda Vakıfbank'tan Zehra Güneş ve Fenerbahçe'den Arina Fedorovtseva'nın tahtını sallıyor. 1.81 boyundaki Hilal son karşılaşmasında eski takımı Fenerbahçe Opet karşısında da başarılı bir performans ortaya koydu. Beşiktaş'ın yetenekli oyuncusunun sosyal medyadan paylaştığı fotoğraflarına beğeni yağıyor. Hedefinin Avrupa ve filenin sultanlarında yıldız olmak olduğunu dile getiren Hilal Kocakara'nın beraber Fenerbahçe altyapısından yetiştiği ikizi Nihal Kocakara ise kariyerini Amerika'da Chicago State Üniversitesi takımında sürdürüyor. Bu arada Hilal Kocakara'ya çok sayıda reklam teklifi yağdı ancak yoğun maç programı nedeniyle milyon liralık bu teklifleri geri çevirdiği öğrenildi.
Adı sürekli olarak paylaştığı fotoğraflarla gündeme gelen Wanda Nara'nın yeni mesleği şarkıcılık. Nara yeni projesinde de oldukça iddialı. Ünlü yıldız klip öncesi Dubai plajlarında verdiği pozlarla da bir kez daha nefes kesti, izliyoruz.
Galatasaray'ın Arjantinli futbolcusu Mauro Icardi'nin eşi ve menajeri Wanda Nara gündemden düşmüyor. Son dönemde müzik sektöründe fırtına gibi esen ve yayınladığı albümle tüm dünyayı alt üst eden Wanda Nara, yeni şarkısı Canavar Onu Alacağın klibinin girişini yayınladı.
Papi, dança pra mim. Dança pra mim.
Klipte Galatasaray'ın renkleri olan sarı kırmızı eşofmanıyla dikkat çeken Nara, ard arda Dubai plajlarından paylaştığı görüntülerle de nefes kesti. Bu arada Wanda Nara, Mauro Icardi'den kendisini aldatması durumunda 100 milyon euro tazminat alacağı yönünde çıkan haberlere ateş püskürdü. Arjantinli güzel 17 milyona yakın takipçisinin olduğu Instagram hesabından bir takım aptalların çıkardığı yalanları yalanlamaktan bıktık diye yazdı. Bu arada Nara'nın yayınladığı kliplerde izlenme rekorları kırıyor.
Çanakkale'li açık su yüzücü ve yüzme antrenörü Melisa Uluarslan, Fransa ile İngiltere arasında 36 kilometrelik Manş Denizi'ni yüzerek geçen Türk kadınların arasına ismini yazdırmayı hedefliyor. İşte haberimizin detayları.
İstanbul ve Çanakkale boğazlarını yüzerek geçen, yurt içi ve yurt dışında yarışmalara katılan 35 yaşındaki Ulu Arslan daha önce Nesin Olgun Arslan, Meryem Tangören, Bengisu Avcı, Aysu Türkoğlu ve Deniz Kayadere'nin tamamlamayı başardığı Manş Denizi parkurunda kulaç atacak. Denemesini hava koşulları müsait olması halinde 27 Ağustos ila 1 Eylül tarihleri arasında yapmayı planlayan Ulu Arslan, Çanakkale Boğazı'nda antrenmanlarını sürdürüyor.
Ultra maraton yüzücüsü Bengisu Avcı'nın antrenörlüğünde çalışmalarına devam eden Melisa Uluarslan, Anadolu Ajans muhabirine balıkçı olan babasının, turist rehberi dedesinin teşvikleriyle küçük yaşlarda başladığı yüzme sporunda ilk açık su deneyimini Çanakkale Boğazı'nda gerçekleştirdiğini söyledi. Kendini geliştirebilmesiyle ilgili profesyonel sporculardan da destek aldığını belirten Uluarslan, Fransa ile İngiltere arasındaki 36 kilometrelik Manş Denizi çok önemli bir parkur. Bu benim 20 yıllık hayalim. Şimdi gerçekleştirme fırsatı bulmak mutluluk verici. Onun için çalışmalara aralıksız devam ediyorum diye konuştu. Uluarslan, Manş Denizi'ni kaçıncı kez kimin geçeceğinin değil, bunu başarmanın önemli olduğunu vurguladı. Çanakkale'de yüzücü Melisa Uluarslan, Manş Denizi'ni yüzerek ismini yazdırmayı hedefliyor.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yine spor dünyasının nabzını birlikte tutacağız ve sporcuların günlük yaşantılarını Spor Magazin farkıyla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Number One ekranlarından da ayrılmayın. Hoşçakalın.